Tam ekran 1920 1080 240 FPS, %100 parlaklık, kullanıcı arayüzü kontrastı 1, zaten klasik. Bunlar 0. Burada sadece görüntü olarak bu uzak. Çünkü diğerlere hem lag yapıyor hem de böyle alıştığım için daha güzel oluyor. Ama bunu %91'de kullanırsanız input lagınız veya böyle lagınız varsa onu azaltır. Ve bu %95'in altında genelde oluyor. Ben de şu an çok büyük bir sıkıntı olmadığı için açmıyorum. Dikey senkronizasyon, hareket bulanıklığı kapalı. Bunlar böyle. Burada ayarları hızlı geçiyorum. Burada zaten klasik ayarlar. 800 DPI, 3.5'e 3.5, 22.3, 37.3. Burada bunlar kapalı. Sonra burada PlayStation ayarları var. Controller. Sonra burada ses ayarları var. Burada tuşlarım var. Zaten devamında gerekli bir şey yok. Buradakiler böyle. Son olarak da burası.